Oğlum adam yasakladı. Onu gösterme ya. Yasak kalkınca koyarsın onu.
Yasak kalkınca.
Sen hemen yasağı çiğnedin Erkan.
Yok oğlum.
Tarih 8 Eylül.
O tekne demiştir o.
Nasıl?
Bana demedi ki zaten
Tekne.
Baba nereye gitti?
Bilmiyorum ki acaba beni o mu aradı?
balığa gitme diye.
Bak.
Bana balık diye yasak demedi.
Sen oğlum siz yemekleri ellemeyin, tamam mı?
Elimizi yıkarız abi.
Vay hiç.
Neyle yiyeceğim? Ağzımla mı yiyeyim ben?
Ağzına ya.
Kaç. Şeyi getir.
Ya.
Şu şeyi getir.
Köpeği mi getireyim?
Yıldım senden, yıldım.
Köpeği getireyim mi? Orada.
Kampçılık iyi değil.
Şimdi biz geldik. Normalde biz kafa dinlemeye geldik. Her zaman gelemiyoruz değil mi Erkan?
Evet. Doğru. Çok doğru.
Tabii amına koyayım hiç çok şey oldu ya. Buraya bip koyarız değil mi?
O küfür olmadı lan.
Pip pip. Sen.
Olsun bip koyarız. Aa, köpek bak.
Hoş.
Oğlum.
Tamam buraları bir koyarız ya.
Bir sıkıntı yok.
Olacak sanki.
Erkan hiç gezmiyor. Sürekli geziyorsun. Geçen neredeki göldeydin? Şimdiki neredeki?
<laughs> Gülmüyorum.
Boyuna geziyoruz.
Gezenti gibiyiz.
Evet.
Klima sezonumuzu çok şükür atlattık.
Atlattık. Onu mu kutluyoruz şimdi? Onun kutlamasını sonra yaparız.
Yani sonra yapacağız.
Hı.
Şu anda biz bir yorgunluk atalım, bir stres atalım. Ondan sonra işlerimizi bitirdik.
Yaşamıyoruz bu hayatı be.
Yaşayacağız.
He?
Daha ne yaşayacağız lan?
Yaşayacağız.
Yaşamıyoruz bu hayatı.
Böyle daha ne yaşayacağız oğlum?
Bunu sürekli yapmamız lazım.
Ya Safranbolu'dasınız ya pikniktesiniz ya denizdesiniz oğlum.
Sürekli.
Bu nasıl bir yaşamak?
Yani İlker'cim sanki sen gelmiyormuşsun gibi. <laughs> Tamam mı?
Ben hiç gelmiyorum kesinlikle. Öyle bir şey haşa.
<laughs> Sanki dansözlerin şeyine bir şey sıkıştırmıyormuşsun gibi.
Haşa. Benim öyle şeylerle işim olmaz biliyorsun beni.
<laughs> Kucağına şey oturmamış gibi. Bir hanımefendi yanlışlıkla düşmüş kucağına.
Hakikaten ha.
Sen de tutmuşsun.
Bunları söylüyorsun.
<laughs>
Bunlar yanlış şeyler. Yalan yanlış şeyler söylüyor.
Bu göl bir şey söyleyeceğim.
Ya sen düşeni tutmadın mı abi sen?
Burası güzelmiş ama.
Çok güzel.
Bayağı güzelmiş.
Evet.
Keremcilik.
Uçaklarla geçiyorsun.
Zil buldu.
Zil mi buldun?
Tamam babana ver.
Aa, tak lan bunu
Babana tak babana. Babana bir
Kesebilirsin.
Abi biz bu hayatı yaşamıyoruz ya. Şuraya bakar mısın?
Nasıl sen yaşamıyoruz diye.
Rahat. Ya bilmiyoruz yani.
Uzağa gider misin?
Sürekli çalış, sürekli çalış yani.
Git oraya git. Ne yaptın köpeği?
Yardıra yardıra çalış. Yardıra yardıra çalış. Bu ne ya?
Evet, ne yiyoruz? Yemekte ne var Görkemciğim?
Yemekte pratik olsun diye sucuk yapıyoruz.
Çok iyi.
Közlenmiş biberlerimiz var.
Oo.
Yanına işte hemen arasına aparatif domates.
Muhteşem. Yapıyorsun bu sporu.
Evet. Abi kamp dediğin zaman biz.
Kampa bizi götüreceksin abi. Geleceğiz biz şimdi, tamam mı? Ne yapıyorsan yap, nereye gidiyorsan git.
Evet.
Kampa bizi götüreceksin abi.
Görkemsiz kamp olmaz.
Olmaz bak. Birazdan hava kararacak, ne olacak?
Evet.
Karanlıkta kimse kimse yok ama bak burada ne var?
Işık.
Oğlum sen yine niye geldin ya?
Nokta.
O kadar.
Işıkçılık her şey var.
Her şey var.
Alışsam şöyle çekebilirsin. Görmüş olduğunuz gibi sucukları.
Görkem abi ekmekleri vereyim mi abi? Doğru değil mi?
Döküm tavamızda sucuğumuzu yapıyoruz şöyle.
Çok güzel.
Ben sana tek tek vereceğim şimdi.
Görmüş olduğunuz gibi.
Mükemmel bir atlayış.
Çok mükemmel.
Sıcak abi.
Köpeğin de rızkını verin ya.
Verdim.
Verdik, çok verdik.
Verdik.
Bayağı verdik.
Rızkını verdik.
Şu köpeğin de verin.
Köpek derken? Ha ben yanlış anladım o zaman şeyde, kusura bakma.
Bu ama şey, o normal köpek, bu fakir köpek. <laughs>
Bunları yazın.
Ben Yunus amcaya hiç üşenmedim sordum.
İnan bir dahaki güreşte şurada yanına oturmazsa adam değilim ha.
Bak.
Ne sordu?
Yaz.
Yunus amcaya sordum. Bu dedim ateşli hastalık geçirdi mi? Küçükken dedim kucağınızdan düştü mü dedim. Soramadım. Yunus amca bunu yaparken nasıl bir şey hissettin diye soramadım. Ayıp olur diye. Diyemedim adama sen bunu yapamamışsın diyemedim. Gör, İlker.
Vallahi mı?
Acemilik,
Harbiden.
Söylemez lan.
acemilik.
Çok pis abi ya.
İlk çocuk ya.
Aynen.
O bıçağı temizleseydin abi.
Görkem ekmeğin arasına direkt mi koyacağız oğlum bunları? Ekmek nerede?
Mesela beni. Babam Libya'da çalışmış çalışmış
Ekmekleri dildiniz mi?
Şimdi onu yapıyoruz abi.
gelmiş. Adam ne var ne yok hurra. Gelir gelmez beni yapmış.
Tamam bunlar pişti hemen. Pişiyor zaten Görkem. Evet.
4 sene adam
Senden sonra başka yok değil mi?
Şu diğer ocağı yaksana şey yeğenim.
denk.
Şuna su koyalım.
İşte seni görünce
Bir tane daha mı var hocam?
Tabii var ya.
muhtemelen bir daha demiş bu son olsun.
Abi onu açtık şurada.
Ha, çayı nereye koyacağız?
Var ocağım var benim bir tane daha.
Bir tane daha mı var?
Tabii canım.
Gördüğünüz gibi çek abi şöyle.
Çok mükemmel bir hareket.
O ne ya? Sen ne yaptın abi ya?
Gördüğünüz gibi şöyle yapıyoruz. Şöyle.
Bu hareket güzel bir hareket.
Alıyoruz şöyle.
İyice daldır, iyice daldır.
Of. Of.
Ekmek yandı abi. Ekmek yandı. Ekmeği yaktın abi Görkem abi.
Yaksın oğlum.
Gördüğünüz gibi Erkan Bey'e teslim ediyoruz şu şekilde.
Mükemmel.
Evet.
Abicim şöyle çok sıcak şöyle.
Kendisine.
Domates.
İsterse domatesini koysun, istediğini.
Onu da bir ekmeğin arasına koy.
Şöyle biraz sıcak da.
Keşke 2-3 ekmek daha alsaydık ya.
Yeter lan.
Ne diyorsun ya?
Keşke.
Yani
6 tane ekmek var ya.
Şurada bakkal var ya,
biber de koyayım mı?
6 tane ekmek
alırsın.
Tuz nerede tuz?
başı bir tane ekmek pişiyor zaten.
Abi.
Tuzlu.
Hı?
Tuzluk.
Dur.
Hazır yok mu?
Hazırda şu ikisi şey de.
Adam ne yapıyor ya bu adam? Koy abi hocam. Al abi.
Tuz.
Böyle mi takılıyor bu?
Tuz olayı.
Hı?
Hı.
Böyle takılıyor değil mi abi?
Tuz olayı yok. Tuz olayını sokmaya gidiyor.
Takılıyor, kilitliyorsun arkadan. Şuna kilitliyorsun.
Tuz olayına giremedik daha.
Şuraya.
İlker almış tuzu ya.
Şuraya gelecek.
Hı.
Tuz var. Sucuğa tuz mu atacaksın?
Şöyle. Hı, tamam.
Abi domates atacağım da.
Tamam.
Ha, sucuk tuzludur, o yüzden dolayı dedim.
Şimdi.
Tabii sen bilirsin.
Nereden yanıyor?
Şöyle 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 şöyle.
Menüden memnun muyuz?
Yanıyor yanıyor.
Menüden memnun muyuz?
Bunları hemen çevirmek lazım.
Mükemmel.
Mükemmel.
Çakmakla mı yakıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Tamam, çok mükemmel yanıyor.
Çeviriyorum oğlum.
Çeviriyorsun yanıyor.
Yanıyor. Bu da yanıyor. Evet.
Şunun içinde olması lazım
Çevir. Heh.
Çatlarsın.
tuz.
Ha.
Şunu bir açabilir
Su
Bayağı yanıyor.
miyiz?
var değil mi abi bunun içinde?
Teknoloji.
Hı hı.
Bayağı yanıyor.
Şunu bir açsana lan.
Bayağı yanıyor.
Oğlum yanıyor, ekmek yanıyor lan.
Oo, o sefer harbiden yanıyor.
Hani normal yanıyor yani, tutuşmuş.
Şu biber de tutuşmuş sanki biraz. Şunu da biraz şöyle. Heh.
Bibercilik.
Suyu görebilen var mı?
Şöyle içini de koyalım abi şöyle.
Besmele çek de karnın doysun.
1, 2, 3,
Hı?
Besmele çek de karnın doysun, yoksa seni doyuramayız.
4, 5.
Besmele çektim ben.
Yeter.
İyi, aferin.
Anam. Elim yandı.
Aha yandı.
Azar değil.
Evet. Ankara'ya bağlanıyoruz. Dakika skor alıyoruz.
Alın çocuklar hemen yapıştırın.
Baba sen öyle doydun ya. Evet. Uzun bir yerden sonra sucuk ekmek yiyorsun. İnşallah hasta olup da Apo Usta'yı bizim üstümüze salmazsın diye umuyorum.
Beni götürdüğünüz zorla.
Zorla.
Aha.
O kadar mutluydu ki var ya gelirken.
O da hemen sattı bize.
Abi biber alabilir miyim?
Neyse yemekten sonra çekimlerimize devam.
Doğacak güneş mi kaldı? Sen de beni terk edip gittikten sonra yarınıma doğacak güneş mi kaldı?
Harun bir daha.
Güzel derlerdi çocukken aşka, sanki uçmuş tutulan aşka.
Çayımızı da çekiyorsun değil mi? Videoya koyayım da ben. Teşte çekelim çayı biber.
Niye dışarı? Dur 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 kaldırıyoruz kaldırıyoruz.
Anlatılanlar başka, yaşanan başka. Bir daha sevmek için heves mi kaldı?
Of ulan of. Tabanca yok mu lan tabanca? Tabanca yok mu lan?
Anlatılanlar başka, yaşanan başka. Bir daha sevmek için heves mi kaldı?
Cengiz Aga söylüyor be ya.
Ben de yapacağım. Korkarım ben öyle. Yunus gel gidelim. Telefonun yanında mı?
Yok oğlum, ben içemem bu saatten sonra.
Abi gidelim.
Olur mu abi öyle?
Yok oğlum ben içemem.
Bu saatten sonra.
Ver.
Ya iki tane içtim ben.
Görkem. Koyayım mı?
Koy.
Kırlangıç mevsimi yaklaştığında,
Su koymayacağım mı?
Su koy.
Abi sen ver bana onu. Şuraya koy tahtaya 2 dakika ben alırım.
Biri koysun ya.
Hemen koyuyorum. Koymak bizim işimiz. Bana avcı pala derler. Sikimi başlarını yakarım.
Ondan güzel.
Çok romantik bir ortam oldu ya.
Birazdan sevişeceğiz galiba.
Sen ne yaptın? Paketi çaya mı soktun?
Patlar.
Ne diyorsun lan?
Çok güzel bir ortam Görkem'im.
Paketi çayın içine mi aldın?
Hava da güzel maşallah. Çok güzel.
Ortam bizim işimiz ya.
Burada kısa parlament var işte.
Çok mükemmel.
Ha, kısa parlament var.
Şeymiş lan bu.
Kaptan Black.
O ne lan harbiden? Fatih Mahmut diyor.
Aposto'yu kaçırdın da ortasında Aposto'da.
Karanfilli karanfilli.
Limonlu olsa içerdim onu.
Ne limonu abi, baksana kapkara bir şey yapmış.
Ulan ya.
Başım ağrıdı, yemin ederim başım ağrıdı.
Yok şaka bak.
Oh. Hadi gidelim artık hadi.
Şey değil, az önce
Nasıl oluyor lan?
Onun gözüne tükürdüm ben, yanıyor.
Sakin olma ya.
İntikamını aldım ya.
Hadi gidelim.
Well, I'm on the way the time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I be the papa, you can be the mom.